Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Minecraft videosu çekiyoruz. Villadan kaçış oynayacağız. Yani kapılar... Kap Abi sen ne bakıyorsun? Hatırladığınıza göre videolar on beş dakika olacak. Sözü uzatmadan hadi oyuna başlayalım. Story play play play'e basacağız da. Tamam. Geliyoruz. K sekiz. Şimdi. Bura K dört. Arkadaşlar bu K bir. Game over olacak. Ya benim ya. Yok hazır ya. Arkadaşlar bir teknik aksak, aksaklık oldu. Affedersiniz ama hemen yapıyoruz. Ha bu evet K sekiz bende şu an. K sekizi veriyor sonra farklı farklı veriyor kankacım kankacım. Library. Kütüphane. sekiz bak bak. Hanımefendici. Açacağız. Tuttuğun altın olsun. Ben alayım ana anahtarları ben alayım. Hangi kapı? Arkadaşlar böyle teknik aksaklık sesler olabiliyor. Affedersiniz ama e, şu an mikrofon alamıyoruz. Çünkü YouTube kanalımız hiç kimse abone olmuyor. Çok yalnız. Hanımefendici açtık. K beş, K beş. K beş şuraydı. Bak hanımefendici açtık. K bir, K bir, K bir. Bura villa değil, başka bir cehennem.
Sandık yok. Buldum mu anahtarı? Hatırladım, Library Key burada. Gel gel. Şeyin içindeydi o. Library Key hatırlıyorsun değil mi? Beyler böyle ses çıkıyor ya. Mikrofon olmadığından böyle ses çıkıyor. Affedersiniz böyle ses çıktığından. Library nerede? Çocuğum çocuğum. Çekil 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 çekil. Arkadaşlar ama bak biz bu oyunlara çok para veriyoruz. O yüzden neydi? Lan açılmadı. Buldum Minecraft Key. Minecraft Key'de oyun bitiyor. Bu video ama değdi yine ya. Arkadaşlar ama biraz abone olalım. Nedenlerinden birisi, biz bu oyunlara o kadar para veriyoruz ki sizin bilmediğiniz kadar. Tomarca para veriyoruz. O yüzden neydi? Bize destek verin. Aha geldik. Ben buradan kendim çıkacağım. Dur. Kendin çık. Kendin çık. İn in in. Merdiven. İn in. Şeyden in. Yes. Arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Videoyu beğendiyseniz lütfen yorumlar kısmına abi seni çok seviyorum yaz. Görüşürüz. Kemal sen de görüşürüz de.